Arkadaşlar Benimle Oyna TV kazandı. Yani onu da tebrik ediyorum ama arkadaşlar üzülmeyin. Belki bunun gibi şeyler çekerim. Siz de ondan kazanırsınız. Üzülmeyin yani. Bunun gibi bazı şeyleri de çekerim yani. Evet. Arkadaşlar bir de aslında hepiniz kazandınız. Ama hepiniz kazandınız da ama en doğru cevap veren Benimle Oyna TV oldu. Evet. Şimdi Ömer bir şey söyleyecekmiş.
Arkadaşlar ben bedavaya bir grup oluşturabilirsem Benimle Oyna TV'ye yakında Robux atmaya çalışacağım. 5 Robux'umu atabilirim. Görüşmek üzere.
Belki Ömer size de atar arkadaşlar da.
Bilmiyorum, atamaya da bilirim. Yani çalışacağım. Öyle yapmaya çalışacağım.
Neyse arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.